Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Bu videomuzda kesirlerle toplama çıkarma işlemi problemleri çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk problemimiz diyor ki bir bardak suyun 8'de 3'ü içilirse geriye suyun kaçta kaçı kalır? Suyun tamamı 8 parçaya ayrılmış, yani 8'de 8'dir suyun tamamı. 8'de 8'den 8'de 3'ü çıkartacağız. Çünkü kaçta kaçı kalır? Kesir olarak soruyor. Paydalarımız eşit 8. Payımız 8'den 3 çıktı. 5. 5 bölü 8'i kalır diyoruz. Ayşen bir kitabın önce 7 bölü 15'ini sonra 2 bölü 3'ünü okumuştur. 7 bölü 15 ile o zaman 2 bölü 3'ü toplarsak kitabın kaçta kaçını okuduğunu bulmuş oluruz. Toplama yapmak için paydaların eşit olması lazım. Burayı 5 ile genişletiyorum. 5 kere 3 15 olur. Ama önce 7 bölü 15 yazalım. 7 bölü 15 artı 5 kere 2 10 bölü 5 kere 3 15. Paydalarımız eşit 15, 7, 10 daha 17. Cevabımız 17 bölü 15. Bir otobüs 120 kilometrelik yolun 3 bölü 4'ünü giderse geriye kaç kilometre yolu kalır? Bu bütünden parçaya sorusu aslında. Yol 120 kilometre, 3 bölü 4'ünü gidiyor. Geriye kaç kilometre yol kalır? 120'yi 4'e böleceğiz. 120 bölü 4'ten 30 kilometre bu bir parçası. 3 parçasını gittiği için 30 çarpı 3 90 kilometre bu gidilen kısım. Geriye kalan sorulduğu için 120 kilometreden de 90 kilometreyi çıkartırsak 30 kilometre, bu da kalan yol demektir. Dördüncü problem. Selin bir şişedeki sütün 1 bölü 6'sını sabah, 5 bölü 12'sini öğleyin ve 3 bölü 24'ünü akşam içmiştir. Şişedeki sütün kaçta kaçını içmiştir? Bunları toplayacağız. Yalnız bunları toplarken önce paydaları eşitlememiz gerekiyor. Paydalar eşit olması gerekiyor. Bunun için 6, 12 ve 24, 24 de eşitlenir. Bunu 4 ile genişletirsek 4 kere 6 24 ediyor. Bunu da 2 ile genişletirsek 2 kere 12 24 ediyor. Şimdi genişleterek genişlete genişlete yazalım bunları. 4 kere 1 4 bölü 4 kere 6 24. Bunu sabah içti. Artı öğlen 2 kere 5 10 bölü 2 kere 12 24. Bunu da öğlen içti. Akşam da 3 bölü 24 içti.
Hepsinin ortak paydası 24. Öyle olmasa zaten toplayamayız. Payları toplayalım. 4, 10 daha 14, 3 daha 17. Sütün 17 bölü 24'ünü içmiştir. Kaçta kaçını diyor? 17 bölü 24'ünü olacak cevabımız. Hasan bir işin ilk önce 2 bölü 5'ini, ikinci gün 11 bölü 30'unu bitirmiştir. Geriye kalan işi bu işin kaçta kaçıdır diyor. Önce yaptığı kısımları bulalım. Bunu 6 ile genişletirsek 30 yapabiliriz. 6 kere 2 12 bölü 6 kere 5 30. İkinci gün ise 11 bölü 30. İşi 30 parçaya ayırmış yani. 12 parçasını birinci gün, 11 parçasını ikinci gün bitirmiş. Yani 30 parça işin 12, 11 daha 23 parçasını bitirmiş. Geriye kalan soruluyor. İşimiz kaç parçaydı? 30 parça, yani 30'da 30'du. Bunun 23 bölü 30'unu 2 günde bitirdi. Geriye kalanı bulmak için paydamız 30. 30'dan da 23 çıkarttık 7. 7 bölü 30'u kalır. 6. problemdeyiz. Eylem girdiği sınavdaki soruların 5'te 4'ünü doğru, 10'da 1'ini yanlış cevaplamış, 5 soruyu da boş bırakmıştır. Sınavdaki toplam soru sayısı kaçtır? Şimdi doğru yaptıklarıyla yanlış yaptıklarını bir toplayalım. Bunu 2 ile genişletelim doğruları. 4 kere 2 8, 5 kere 2 10. 8 bölü 10'unu doğru yaptı. 1 bölü 10'unu da yanlış yaptı. Doğru ve yanlışların toplamı 10'da 9. Boş soruları bulmak için 10'da 10'dan 10'da 9'u çıkartıyoruz. 1 bölü 10 kalıyor. Bu 1 bölü 10 boş bıraktığı 5 soru demek. Bakın bir parçası 5 soru. Sınav kaç parçaydı? 10 parçaydı. O zaman sınavdaki soruların tamamını bulmak için 5 ile 10'u çarpıyoruz. Sınavda 50 soru vardır diyoruz. Toplam soru sayısı 50'dir. Bir tabaktaki cevizlerin 1 bölü 3'ünü Kemal, 1 bölü 6'sını Emel yemiştir. Geriye 14 cevizi de Burak yediğine göre başlangıçta tabakta kaç ceviz vardır? Şimdi 1 bölü 6 ile 1 bölü 3'ü 6'da eşitleyebiliriz. Paydalarımız 6 olacak. 2 kere 1 2 bölü 2 kere 3 6. Bu Kemal'in yediği artı 1 bölü 6 bu da Emel'in yediği. Toplamda paydamız 6, payımız 3. Bu Kemal ile Emel'in yediği. Şekilde de gösterelim. 6 parçaya ayıracağız cevizleri. Şöyle ortadan önce bölelim. Sonra bunları tekrar bölelim.
6 parçaya ayırdık. 2 parçasını 2 bölü 6'sını Kemal yemişti. Şurası Kemal, burası Kemal. Bir parçasını da Emel yemişti. Burası da Emel. Geriye kalanları da Burak yemişti. Buralarda Burak, Burak, Burak. Burak'ın yediği kısım 3 parça dikkat ederseniz 14 ceviz. Burası 14 ceviz. Geri kalan Kemal ile Emel'in yediği de 3 parça. O zaman burası da 14 ceviz. O zaman cevizlerin tamamı toplamda 28 ceviz olması gerekiyor. Peki işlemle nasıl yapacağız bunu? İşlemle şöyle yapacağız. 3 bölü 6 Burak haricinde Kemal ve Emel'in yediği kısımda. Bunu 3 ile sadeleştirirsek 1 bölü 2'sini Kemal ve Emel yedi. Kemal ve Emel. 2 bölü 2'den 1 bölü 2'yi çıkartırsak 1 bölü 2 kalır. Bu da Burak'ın yediği kısım. Burak kaç tane yemişti? 14 tane. Buradan şunu anlıyoruz. Cevizleri iki parçaya ayırıp bir parçasını yerse Burak 14 tane yemiş oluyor. Bir parçası 14. İki parçası o zaman 14 çarpı 2'den 28 olacak tamamı. Bu şekilde işlemle de yapabiliriz. Şekilde de yapabiliriz. Ayşe bir kitabın önce 2 bölü 5'ini sonra 4 bölü 15'ini okuyunca geriye okumadığı 30 sayfa kaldığına göre okuduğu kısımları toplayalım. 2 bölü 5 ile 4 bölü 15'i toplayacağız. Paydalarını eşitleyerek yapmamız gerekiyor. Burasını 3 ile genişletelim. 3 kere 2 6, 3 kere 5 15 artı 4 bölü 15 toplam 10 bölü 15 oldu. Sadeleştirirsek daha kolay olacak. 5 ile sadeleştirelim. 2 bölü 5. Bu okunan 2 bölü 3 pardon. 15'i 5'e böldük. 2 bölü 3. Okunan. Kitabın tamamı 3 bölü 3'tü. 2 bölü 3 okunduğuna göre 2 bölü 3'ü çıkarttık. Kalan 1 bölü 3. Bu 1 bölü 3 geriye kalan okumadığı 30 sayfa. Yani kitabı 3 parçaya ayırıp bir parçasını alırsak burası 30 sayfa ediyor. Bir parçası 30 sayfaysa kitabı zaten 3 parçaya ayırdık. O zaman kitabın tamamı 90 sayfadır. Kitabın tamamı kaç sayfadır diye de sorulduğu için cevabımız 90. Devam edelim. 9. soru. Nurdan'ın tokalarının sayısının 3'te 1'i ile 4 bölü 9'unun toplamı 28. Toplamı diyor bakın. O zaman ne yapacağız? 1 bölü 3 ile 4 bölü 9'u toplayacağız. 1 bölü 3 artı 4 bölü 9.
Payda eşitlememiz lazım. Bu arasını 3 ile genişletiyorum. 3 kere 1 3 bölü 3 kere 3 9 ile 4 bölü 9'un toplamı 7 bölü 9. Bu toplam 28 olduğuna göre 28 toka. Şimdi şekil çizerek yapayım yine isterseniz. 9 parçaya ayıracağız tokaları. Şöyle bir kare çizelim. Sonra bunu şöyle 3 parçaya ayıralım. Bir de böyle 3 parçaya ayırırsak 9 parçaya ayırmış oluruz. 7 parçası 28. Yani şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buralar 28. Bir parçasını bulmak için ne yapmamız lazım? 28'i 7'ye bölmemiz lazım. 28 bölü 7'den 4. Buradan şunu anlıyoruz. Her bir parça 4. Bunların hepsi 4, 4, 4 olacak. Nurdan'ın kaç tokası vardır? Yani hepsini soruyor. Kaç tane 4 var burada? 9 parçaya ayırmıştık. 9 tane. O zaman 9 çarpı 4'ten Nurdan'ın 36 tane tokası vardır diyoruz. Cevabımız 36. Eren çözmesi gereken soruların birinci gün 9 bölü 14'ünü, ikinci gün 2 bölü 7'sini, kalan soruları da üçüncü gün bitiriyor. Birinci gün 9 bölü 14, ikinci gün 2 bölü 7. Bunu da 2 ile genişletirsek 2 kere 2 4, 2 kere 7 14. Paydaları eşit olur. Birinci ve ikinci günde toplamda 14 parçanın 9, 4 daha 13 parçasını çözmüş. Üçüncü güne o zaman 14 bölü 14'ten 13 bölü 14'ü çıkartırsak 1 bölü 14 kalıyor. Bu üçüncü gün çözdüğü kısım. Devam edelim soruyu okumaya. Eren'in birinci gün çözdüğü soru sayısı yani 9 bölü 14. İkinci gün çözdüğü soru sayısından yani 2 ile genişletmiştik burayı 4 bölü 14 olarak. 40 fazlaysa yani bunların arasında 40 soru fark var. Önce bir farkı bulalım. Paydamız 14. 9'dan 4 çıktı 5. 5 bölü 14'ü 40 soru ediyor. O zaman biz 5'e böldüğümüzde bir parçasını buluruz. 40 soruyu 5'e bölüyoruz. 8 soru. Bu bir parçası. Dikkat ederseniz 3. günde zaten bir parçasını çözmüştü. O zaman 3. gün çözdüğü soru sayısı 8'dir. Peki bize ne soruluyor ona bakalım. 3. gün çözdüğü soru sayısı kaçtır? 3. gün çözdüğü soru sayısı 8'dir. Cevabımız 8.
11. soruya geldik. Aşağıdaki tablo koşuya katılan 3 arkadaşın koştukları mesafeyi göstermektedir. Erdem Bade'den kaç kilometre fazla koşmuştur? Erdem burada Bade'den kaç kilometre fazla koşmuştur diye soruluyor. Önce bunları bileşik kesire çevirelim. Sonra paydalarını eşitleyelim. Sonra işlemlere geçelim. Bileşik kesire çevirelim. 6 kere 2 12, 5 daha 17. 17 bölü 6. 18 kere 3 54. 7 daha 61 bölü 18. 2 kere 3 6, 1 daha 7. 7 bölü 3. 6, 18 ve 3. Bunlar 18'de eşitlenir. Burasını 3 ile genişletirsek 51 bölü 18 olur. Burası 61 bölü 18 zaten. Burasını da 6 ile genişletmem gerekiyor. 42 bölü 18. Şimdi paydalarımız eşit. Tam kısımlar yok. Hepsi bileşik kesre çevrildi. Rahat rahat işlemlerimi yapabilirim. Tekrar okuyorum A şıkkını. Erdem Bade'den kaç kilometre daha fazla koşmuştur? Erdem 61 bölü 18. Bade 51 bölü 18. Kaç kilometre daha fazla koşmuştur dediği için çıkarma yapmam lazım. Paydalarımız eşit 18. 61'den 51 çıkınca da 10 kalıyor. 10 bölü 18. Sadeleştirmek isterseniz bunlar ikisi de 2'ye bölünen sayılar. O yüzden 2 ile sadeleştiririz. 10'u 2'ye böldük 5. 18'i 2'ye böldük 9. Cevabımız 5 bölü 9 olur. Bade, Erdem ve Nehir'in koştuğu toplam mesafe kaç kilometredir? Buradaki kesirleri toplayacağız o halde. Çünkü üçünün toplamını soruyor. 51 bölü 18 artı 61 bölü 18 artı 42 bölü 18. Ortak paydamız 18. Birler basamaklarını toplayalım. 1, 1 daha 2, 2 daha 4. 5, 6 daha 11, 4 daha 15. 154 bölü 18. Bu da sadeleşebilen bir kesir. İkisi de çift çünkü 2 ile sadeleştirelim. 2'ye böldük. 77 bölü 9 oldu. Eğer şıklarda bileşik kesir olarak görmezseniz bunu tam sayılı kesre çevirmeniz gerekiyor. Tam sayılı kesre nasıl çeviriyorduk? Payı paydaya bölerek. 77'yi 9'a böleceğiz. 77 bölü 9. 77'de 9, 8 kere 8 kere 9, 72, kalan 5. Burası 8 tam. 8 tamı yazdık. Kalan 5 paya yazılacak. Paydamız ise değişmeyecek. 8 tam 5 bölü 9 kilometre olacak cevabımız. Uyguluyorum testiyle devam ediyoruz videomuza. 1 metre kumaşın 8 bölü 15 metresi kullanıldığında geriye kaç metre kumaş kalır? 1 metreden 8 bölü 15 metreyi çıkartacağız. 1 metrenin gizli paydası nedir? Artık hepiniz biliyorsunuz 1'dir. Bunu 15'te genişletiyoruz. 15 bölü 15 Eksi 8 bölü 15 oluyor. Paydalarımız 15, 15, 15'ten 8 çıktığında da 7 kalıyor. Kalan kumaş miktarı 7 bölü 15 metredir. Cevabımız D şıkkı. Azra bir pastanın önce 1 bölü 2'sini daha sonra ise 3 bölü 10'unu yiyor. Kaçta kaçı kalmıştır? Önce bunu 5 ile genişletelim. 5 bölü 10'unu yemiş önce. Sonra da 3 bölü 10'unu yemiş. Topladığımız zaman 7'yi kısmı bulacağız. 10 parçanın 8'ini yemiştir. Pastanın tamamı 10 parçadan oluşuyor. 10 bölü 10'dan 8 bölü 10'u çıkartıyoruz. 2 bölü 10 kalıyor. Şıklarda yok. Çünkü 2 ve 10 2 ile sadeleşebilen bir kesir. 2 ile sadeleştirdik. 1 bölü 5 oldu. Kalan kısmı sorduğu için cevabımız 1 bölü 5'tir. Eliz bir pizzanın 1 bölü 6'sını yemiştir. Kaçta kaçını daha yerse pizzanın yarısı kalmış olur. Yarısı kalması için yarısını da yemiş olması lazım. Pizza kaç parçaya ayrılmış? 6 parçaya. 6 parçanın yarısı kaç parçadır? 3 parçadır. 3 bölü 6'sını yemiş olması için 1 bölü 6'sını daha önce yemişti. Çıkartırsak paydamız 6, 3'ten 1 çıktı. 2 bölü 6'sını daha yemesi lazım. 2 bölü 6 da şıklarda yok çünkü sadeleşiyor. 2 ile sadeleştirdik. 1 bölü 3'ünü daha yemesi gerekir. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 3'tür A şıkkı. Bir kreşte sabah kahvaltısında 4 ekmek, öğle yemeğinde 2 tam 3 bölü 7 ekmek tüketilmektedir. Bu kreşte sabah kahvaltısında tüketilen ekmek, öğle yemeğinde tüketilen ekmekten kaç fazladır? Kaç fazladır dediğine göre çıkarma işlemi yapacağız. 4 tamdan 2 tam 3 bölü 7'yi çıkartacağız. Bu çıkarma işlemini yaparken bunun gizli paydası 1. Burasını 7 ile genişleteceğiz. 7 kere 4 28 bölü 7 olacak. Eksi. Burasını da bileşik kesire çevireceğiz. 7 kere 2 14. 3 daha 17. 17 bölü 7. Paydamız 7. 28'den de 17 çıkarttığımız zaman 11. 11 bölü 7 fazladır. Cevabımız C seçeneği. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Antalya'nın Kaş ilçesinde çıkan orman yangınlarında Temmuz ayında 8 tam 3 bölü 7 hektar, Ağustos ayında 7 tam 9 bölü 14 hektarlık alan yanmıştır. Çıkan yangında toplam kaç hektarlık alan kül olmuştur, yani yanmıştır diye soruluyor. Bunları toplamamız gerekiyor. Burasını 2 ile genişletelim. 8 tam 2 ile genişletince 2 kere 3 6 bölü 14 artı burası da 7 tam 9 bölü 14. 7 tam 9 bölü 14. Paydamız 14. 8 tam 7 tam daha 15 tam yapar.
6, 9 daha 15 yapar. 15 tam 15 bölü 14 çıktı. Dikkat ederseniz burası bileşik kesir çıktı. Yani bunun içinde de tam var. 15'in içinde 14 bir kere. O bir tamı 15'e eklersek 16 tam olur. 15'ten 14 çıkınca 1 kalır. Burası da 14 olur. Yani cevabımız 16 tam 1 bölü 14 hektarlık alan yanmış ve kül olmuştur. 6. Deponun 11 bölü 12'sinin dolabilmesi için deponun ne kadar daha yakıt alınmalıdır? Şu an 3 bölü 4'ü dolu. Ne kadar dolu olsun istiyoruz? 11 bölü 12'sini. Bunu 3 ile genişletelim paydası 12 olması için. 9 bölü 12'si dolu. 11 bölü 12'si olsun istiyoruz. O zaman 11 bölü 12'den 9 bölü 12'yi çıkartacağız. Paydamız 12. 11'den 9 çıktığında da 2 kalıyor. 2 bölü 12 şıklarda yok. Çünkü ikisi de çift sayı olduğu için 2 ile sadeleşir. 2'yi 2'ye böldük 1. 12'yi 2'ye böldük 6. 1 bölü 6'sı kadar daha yakıt alınmalıdır. Cevabımız B seçeneği. 7. soruya geldik. Bir tarlanın 8 bölü 35'ine gül, 7 bölü 5'ine lavanta ekiliyor. Bunu da 5 ile genişletelim paydası 35 olması için. 5 kere 5 25 bölü 5 kere 7 35. Geriye kalan kısmı turistik amaçla ayrılıyor. Turistik amaçla ayrılan alan tarlanın kaçta kaçıdır? Paydamız 35, yani tarlayı biz 35 bölü 35 parçaya ayırmış olduk. Gül ve lavanta ekilen yerleri toplayalım. 8 bölü 15'i gül, 25 bölü 15'i lavanta, 35'i lavantaydı. 15 değil 35. Paydamız 35. 8, 25 daha 33. Bu kadarı gül ve lavanta. 33 bölü 35'i 35 bölü 35'ten çıkartırsak 2 bölü 35'i turistik amaçlı ayrılmıştır. Cevabımız A seçeneği olur. 8. soruya geldik. Bayram maaşının 1 bölü 4'ünü kiraya, 4 bölü 12'sini mutfak masrafına, 1 bölü 6'sını da faturalara veriyor. Geriye 1200 TL parası kaldığına göre. Şimdi buradaki kesirleri 1 bölü 4, 4 bölü 12 ve 1 bölü 6'yı 12'de eşitleyelim. Bunu 3 ile genişletelim. 3 bölü 12'si kiraya gitmiş olsun. Bu 4 bölü 12 zaten. Bunu da 2 ile genişletelim. 2 bölü 12'si de faturalara gitmiş olsun. Kira 3 bölü 12. Mutfak masrafı 4 bölü 12 ve 2 bölü 12 de faturalar. Toplam paydamız 12. 3, 4 daha 7, 2 daha 9. 9 bölü 12'si gitti.
Tamamı 12 parçaya ayrılmıştı maaşının. 12 bölü 12'den 9 bölü 12'si gitti. Geriye 3 bölü 12 kaldı. Bunu da sadeleştirirsek 3'e böl, 3'e böl şeklinde 1 bölü 4 bu maaşının kalan kısmı, yani 1200 TL'si. 4 parçadan bir tanesi 1200 TL. O zaman tamamını bulmak için, yani 4 parçanın tamamını bulmak için 4 ile çarpmamız gerekiyor. Bu da 4800 TL. Bu maaşın tamamı. Bayramın maaşı kaç TL'dir? Maaşı soruyormuş zaten. Dolayısıyla cevabımız 4800 TL. Bir deneme sınavındaki soruların 2 bölü 5'ini cevaplayan Hayriye 20 soru daha işaretlese tüm soruların 9 bölü 10'unu tamamlamış olacaktı. Şimdi bunu 2 ile genişletelim paydalar eşit olsun diye. 4 bölü 10. 4 bölü 10'unu zaten işaretlemiş. Eğer 20 soru daha işaretleseydi 9 bölü 10'unu işaretlemiş olacaktı. Arada ne kadar fark var buna bakalım. 9 bölü 10 ile 4 bölü 10 arasında paydamız 10. 9'dan 4 çıktı 5. Bunu da sadeleştirelim. 5'e böldük. 5'e böldük. 1 bölü 2. Soruların iki parçaya ayırıp bir parçasını bu kısım 20 soruya denk geliyor. 4 bölü 10 ile 20 soru ekleyince 9 bölü 10 olduğuna göre 5 bölü 10'luk kısım, yani 1 bölü 2'lik kısım 20 soruya denk geliyor. Soruların bir parçası 20 soru. Zaten iki parçaya ayırdık. O zaman 20 ile 2'yi çarparak soruların tamamını buluruz. Tamam, bu kadar. Bu deneme sınavındaki soru sayısı kaçtır? Yani tamamını soruyor. 40 sorudur. Cevabımız B seçeneği. Bir çuval pirincin önce 4 bölü 15'i sonra 1 bölü 3'ü satılmıştır. Payda eşitlemek için bunu 5 ile genişletelim. 5 bölü 15'i. Önce 4 bölü 15'i satılmış. Daha sonra 5 bölü 15'i satılmış. Yani toplamda paydamız 15, 4, 9, 5 daha 9. 9 bölü 15'i satılmış. Sadeleştirelim yine. 3'e böldük, 3'e böldük. 3 bölü 5'i. 3 bölü 5'i satılan kısım. Geriye satılmayan 12 kilogram pirinç kalmış. Bakın 5 parçanın 3'ü satılmış. 5 parçanın 5'inden 5 parçanın 3'ü satıldığı için geriye 5 parçanın 2'si kalıyor. Bu da kalan 12. 12 kilogram. 2 parça 12 kilogram. Bir parçayı bulmak için 12'yi 2'ye bölmemiz gerekir. 6 kilogram. Kaç parçaya ayırmıştık? 5 parçaya. O zaman 6'yı da 5 ile çarparsak pirincin tamamı 30 kilogramdır başlangıçta. Bize ne soruluyor? Başlangıçta çuvalda kaç kilogram pirinç vardır? Bulduk. Cevabımız 30. Başlangıçtaki pirinç miktarı 30 kilogramdır.
11. K'nın yüksekliği 1 tam 1 bölü 8 metre olan masanın üstüne çıktığında boyu 5 metre yüksekliğindeki ağacın yarısı kadar olmaktadır. Şimdi 5 metrenin yarısı nedir? Buraya kadar gelebiliyormuş. K'nın boyu ne kadardır? 5 metrenin yarısı 2'ye bölelim 5'i. 5'i 2'ye böldük. 2 kere 2 kere 2 4, kalan 1. Yani 2 tam kalan 1'i paya yazıyoruz. Bölü 2. 2 tam 1 bölü 2 metreye ulaşıyor. Yerden yüksekliği şurası. 2 tam 1 bölü 2 metre. K'nın boyunu bulabilmek için bu yükseklikten masanın yüksekliğini çıkarmamız lazım. O zaman yazmamız gereken işlem 2 tam 1 bölü 2 eksi 1 tam 1 bölü 8. Payda eşitleyerek yapmamız gerekiyor. Paydaları 8'de eşitleyeceğiz. Burasını 4 ile genişletiyoruz. 2 tam, tam kısma dokunulmaz. 4 kere 1 4 bölü 8'den 1 tam 1 bölü 8'i çıkartacağız. Paydamız 8. 4'ten 1 çıktı 3. 2'den 1 çıktı 1. K'nın boyu 1 tam 3 bölü 8'dir. Cevabımız da C seçeneği. 12. Bir araç 100 km yolda 6 litre benzin tüketmektedir. Bu araç gideceği yolun 1 bölü 10'unu gitmiştir. 200 km daha giderse yolun 3 bölü 5'ini gitmiş oluyor. Bunu hemen 2 ile genişletelim payda 10 olsun diye. 10 parçanın 2 kere 3 6'sını gitmiş oluyor. O zaman 10'da 6'dan daha önce 1 bölü 10'unu gitmişti. 1 bölü 10'u çıkartırsak 5 bölü 10'luk kısmının 200 kilometre olduğunu anlarız. Tabi burada sadeleştirme var. 5'e böldük, 5'e böldük. Burası 1, burası 2. 1 bölü 2'si 200 kilometre demek. Yani yolu iki parçaya ayırıp bir parçasını alırsak 200 kilometre. O zaman iki parçanın tamamını bulmak için 200 ile 2'yi çarptık. Yolun tamamı 400 kilometre oldu. Yolun tamamını gittiğinde kaç litre benzin tüketir? 100 kilometrede 6 litre benzin tüketiyordu. 400 kilometrede 400 100'ün kaç katı? Buna bakacağız. 400 kilometreyi 100 kilometreye böldük. 4 katı. O zaman benzinin de 4 katını harcaması gerekir. 6 litre benzinin de 4 katını alırsak 24 litre benzin tüketmiş olur. 24 litre benzin A seçeneğinde, cevabımız A.
13. Bir bale kursunda kayıt kontenjanının 5 bölü 6'sı doludur. Kayıt yaptıran 4 kişi kaydını sildirirse kontenjanın 2 bölü 3'ü dolu oluyor. Yani 5 bölü 6 daha fazla. Kayıtlar silinince 2 bölü 3'e düşüyor. Arada ne kadar fark var buna bakacağız. Bunun için önce 2 bölü 3'ü paydaları eşit olması için 2 ile genişletiyoruz. 2 kere 2 4 bölü 2 kere 3 6. 5 bölü 6 ile 4 bölü 6 arasında 4 kişilik bir fark var. Bu farkı bulalım. Paydamız 6, 5'ten 4 çıktı 1. 1 bölü 6 kontenjanın 1 bölü 6'sı 4 kişi. Bir parçası 4 kişi ise 6 parçasının kaç kişi olduğunu bulmak için 6 çarpı 4 diyoruz. 24. Bu toplam kontenjandır. Bale kursu kontenjanı kaç kişidir? Bale kursu kontenjanı 24 kişidir diyoruz ve bu güzel soruyla videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda kesirlerle ilgili kesirlerle toplama çıkarma işlemleri içeren yeni nesil sorular çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.